Size bir haberle gel- geldim. Roblox bugün açılacak. Yanlış duymadınız. Bugün yirmi iki Ağustos. <coughs> Bugünlerde biraz öksürüyorum. <coughs> Öksürüyorum. <coughs> Neyse tamam. Şimdi Roblox'un geri açılacağı gün bugün. Yani Roblox her an açılabilir. İst- Arkadaşlar Instagram akşam açılmıştı ya. Öyle bir şeyi açılması uzun sürüyor. Yani Roblox'u hmm, bu sabah ne yapsınlar yapımcılar Roblox'u direkt yüklemekle? Yeti, direkt sabahın köründe mi gitsinler Roblox'u direkt erişim engelini bırakmaya yani? Arkadaşlar Roblox'a girenler bunun yalan olduğunu düşünmesin. Bak Instagram'da akşam açılmıştı. Roblox sabah kahvaltıdan sonra veya ee, bu sabah neyse boşver, sabah veya akşam açılabilir. Bilmiyorum. Hep kontrol kontrol değil Roblox. Roblox Brookhaven değişecekmiş arkadaşlar. Siz, sizin hatta Brookhaven'ı gezeriz. Umarım Brookhaven insanlar Brookhaven'da değişiklik yaptığında bir türlü karakterler ayarlanamıyor. Gerçekten ayarlanamıyor. Roblox Studio'dan açılıyor mudur acaba? Kesin Roblox arkadaşlar. Siz Roblox Studio'yu açmayı deneyin. Orada istediğiniz oyunu yapıp oynayabilirsiniz. <coughs> Anlaştık mı? Yani bilmiyorum, Roblox Studio açılıyorsa oynayın. Yani bu benim sorunum değil. Bakın size şimdi böyle takla atacağımız, takla atacağımız. İyice başla. Ha? Arkadaşlar bakın izleyin. Nasıl döndü baba? Bakın izleyin. Döndüm bakın. Siz havada bulut. Kanalıma abone olmamayı unutun. Bu yüzden kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açın ve hoşça kalın. Bay bay.